Hastanemiz yanık hastalarına hizmet vermektedir. Plastik cerrahinin, ortopedinin ve yanık cerrahisinin yapabileceği bütün ameliyatlar burada yapılabilmektedir.
Kocaeli'de 3 Nisan 2023'te faaliyete başlayan şehir hastanesinde bulunan Yanık Merkezi, poliklinik, 8 yataklı servis, 4 yataklı, 3. basamak yoğun bakım ve 1 ameliyathaneden oluşuyor. Merkez sadece Kocaeli değil, İstanbul, Sakarya ve Düzce başta olmak üzere Zonguldak'tan Tekirdağ'a kadar geniş bir bölgeye hizmet veriyor.
Yıkama tankında hastayı yakmayacak şekilde ılık suyla yıkama yoluna gidiyoruz. Yanık merkezimizin yoğun bakım kısmı. Burada 4 tane hastayı entübe olarak takip edebileceğimiz 3. basamak yoğun bakıma sahibiz. Burada yoğun bakımda takip ederek tedavi ediyoruz.
Yanık Tedavi Merkezi İdari Sorumlu Cerrahı Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Özyıldız, koordinasyonunda çalışmalarını sürdüren uzmanlar yaklaşık 2 yılda binlerce hastayı tedavi ederek sağlıklarına kavuşturduk. Merkezde yürütülen çalışmalar hakkında bilgilendirmelerde bulunan Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Özyıldız, çeşitli kaza, yangın ve patlama gibi olaylarda yaralanan hastaların tedavisi için ellerinden geleni yaptıklarını söyledi.
Bizim bölgemiz İstanbul, Kocaeli ve Sakarya gibi 3 büyük ağır sanayinin olduğu bu bölgelerde ciddi sanayi kazaları, elektrik kazaları, doğal gaz ve çevrede çeşitli patlamalarında sürekli olarak gündemimizde olduğu yanık merkezi olarak bu bölgelerdeki oluşan şeylerden ciddi şekilde etkileniyoruz ve bölgedeki hastaların kabulünü başka illere gitmeden önce burada takip ve tedavisinin yapılması için elimizden geleni yapıyoruz. Zonguldak'tan özellikle Tekirdağ'a kadar olan bölgede İstanbul'un bakıp yetiştiremediği, bize yansıttığı hastalar da dahil olmak üzere bu bölgelerdeki hastaların hepsine cerrahi hizmet vermenin dışında 112'nin bize ulaşması durumunda bu hastalar hakkında da konsültasyon hizmeti vermekteyiz. Ağır olan hastaları takip ve tedavisi için yanık merkezimize almaktayız. Yer olmaması durumunda daha hafif hastaları başka servislere nakledilerek bu bölgelerden oluşan ciddi yanık hastalarını başka Anadolu'nun başka bölgelerine yansıtmadan kendi yanık merkezimizde çözüm bulmaya çalışmaktayız. Biz Kocaeli Şehir Hastanesi olarak %50'nin üzerindeki hastamız bizim il dışından gelen hastalarımız. Şu an 8 tane servisimizde, 4 tane de yoğun bakımımızda hastalarımız oluyor. Çelik sanayinin, araba sanayisinin, otosanayinin veya inşaatta çalışan işçilerin, özellikle işçilerin elektrik akımına kapılması Veya işte yol çalışması yapan, üst geçit çalışması yapan işçilerin yine aynı şekilde kontrolsüz olarak çevredeki elektrik akımlarına kapılmaları sonucu ciddi yanıklarımız var. Tabii ki bu mevsimsel olarak değişiyor.